Selam arkadaşlarım, herkese merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir kolektif açılımına geldim. Şimdi sormak istiyorum. Aklınızdaki vitamin sizin. Size net bir şekilde adımı olacak mı? Ayrı olanlar için, küs olanlar için, dargın olanlar için çok lazım şu cümleyi size bir bakalım. Adım atacak mısın? Ay çok yoruldum. Bilmiyorum. Siz de yorgun musunuz en az benim kadar? Ben bakımlarda yoruldum. Hep aynı şeyler çıkıyor hemen hemen. Şimdi burada bakın vitamin sizin size karşı ne kadar maskeli, ne kadar böyle yalanlarla geldiği, e, ilişki içerisinde arkadan iş çevirdiği, size hiçbir zaman net olmadığı, dürüst olmadığı, hep bir ikilemde bıraktığı, belirsiz olduğunu görüyoruz burada. Şimdi şu aralar muhtemelen dediğim gibi ayrısınız, iletişimde bir sıkıntı var, yani görüşmüyorsunuz ve e, size bir adım olacak ama burada karşılık bulamamaktan böyle bir tedirginlik e, yaşıyor, endişe duyuyor arkadaş ve bir pişmanlık enerjisi geldi. Yani biraz biraz böyle pişman olmuş bir cibiliyetsiz. E, evet aranızda bir takım anlaşmazlıklar, çatışmalar yaşanmış. Peki ama diyor ki ben diyor seninle diyor en kısa vadede diyor iletişim diyor kurmak istiyorum diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve diyor bu durumu diyor aydınlatacağım diyor. Bu ikilemden, bu <coughs> belirsizlikten e, çıkacağız diyor. Birlikte başaracağız diyor ve burada hiç ona güvenmiyorsunuz. Hep zaten bir bu cibiliyetsizden bir kuşku duymuşsunuz. E, sezgileriniz kuvvetli. Hiçbir zaman ilişkide size güven vermemiş. Peki başka ne diyor bakalım. Şu kart attı. Şunu da alalım. Allah'ım hiç kaçar mı? Burada gördüğünüz gibi sizi nasıl manipüle ediyor, nasıl narsist. Ee, yani burada evet bir yol ayrımına girdiğinizde ama bakın ayrılık olduğunu anakartta da göstereyim şöyle. Bir ayrılık, bir iletişimin olmadığını ya da soğuk bir enerjide olduğunuzu ama bir o kadar da sizi özlediğinden bahsediyor kartlar. Peki net bir adımın olacak mı? Bize ondan bahset. Biraz çevrenin etkisiyle, e, onun bunun ağzıyla belki, onun bunun aklıyla hareket etmiş olabilir. E, biraz üçüncü taraflara e, önem, önemseyen, böyle kendi e, aklı beyni herhalde kıt olmayan bir partneriniz var ve burada e, kafasını karıştırmışlar bu üçüncü kişiler. Onun kafasını karıştırmışlar ve ama şöyle de bir şey var, yani diyor ki bu aralar diyor sessizlik var aramızda ama ben diyor seninle olan e, geçmişi, seninle yaşadığım e, Durumu atlatamıyorum, çıkamıyorum işin içinden ve e, kalbimi de çok kırdım biliyorum ama e, ben şu aralar bilmiyorum, belki kendinize daha çok bakıyorsunuz, böyle çok kendinizle ilgileniyorsunuz. Böyle bir sizde bir değişiklik görüyor olabilir, bir soğuklama enerjisi. Burada hem kıskançlık enerjisiyle hem de kapana kısılmış gibi e, geldi bu cibiliyetsiz. Burada böyle kendini böyle çaresiz hissediyor. Burada da kıskançlık enerjisinden bahsediyor. Öyle gözü sizin üzerinizde gebermeyesice. Ama diyor ki seni diyor sevdim. Yani diyor senin de diyor bana olan duygularından diyor bir haberdarım. Biliyorum diyor beni düşündüğünü. Ama diyor e, ben diyor bir şekilde diyor kendimi toparlayıp bu süreç biraz ağırdan da e, ağırdan da almış olsam süreci ben bir şekilde sana geleceğim diyor. Bana diyor duygularının olduğu ve sadakatle bağlı olduğunu biliyorum diyor. Arkadaşlar ciddi ilişkiler olabilir, beraberlikler olabilir, aile yuva olabilirsiniz. Yani evet burada çok yorulmuşsunuz. E, şu aralar ondan e, kendinizi gizliyorsunuz, duygularınızı gizliyorsunuz. E, kendinizi böyle bir geri çekmiş olabilirsiniz. Ben diyor yanlış seçimler diyor yaptım diyor. Bak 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 vitaminsiz seni. Yanlış seçimler yaptığını da biliyor. Nasıl da biliyor kendini. Şimdi şu aralar böyle bir yalnız, bir boşlukta, yalnızlık enerjisinde ve çözüm arayışı içerisindeyim diyor. Ama diyor ben diyor ilişkimizi diyor çözüme diyor kavuşturacağım diyor arkadaşlar. Böyle yani onun için ne kadar fedakarlık yaptığınızı da ona ne kadar değer verdiğinizi hayatınızın merkezine koyduğunda inanın bu enerjiler geldi çok farkında ve yani size bir adım atacak arkadaşlar, net bir şekilde bir adım var burada. Artık alın kabul edin. Arkadaşlar etkileşim için lütfen videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. E, takipte değilseniz de takip alın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.